İsmet Özçelik, Aydınlık. Kılıçdaroğlu altılı masadan umudu kesti mi? Altılı masada sular durulmuyor. Saraçhane krizi bitmiş değil. Akşener'in itirazları sürüyor. Amerikan derin devletinin dergisi Foreign Policy, İmamoğlu lehine topa girdi. Abdullah Gül'ün gözü hala adaylıkta. Altılı masada kulis yaptığı konuşuluyor. Seçim yaklaşıyor. Dananın kuyruğunun kopmasına az kaldı. Önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler olabilir. Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu adaylıkta ısrarlı görünüyor. Yakın çevresi de destekliyor. Ancak altılı masadaki sorunu aşamıyor. Çoklu aday restleşmesi gündemde. Yarın masa yeniden toplanacak. Gelen bilgilere bakılırsa fazla bir değişiklik olmayacak. Baykal ziyareti. Kılıçdaroğlu'nun hamleleri son güne kadar devam edecek gibi. Geçtiğimiz günlerde Deniz Baykal'ı ziyaret etti. Birlikte fotoğraf çektirdi. Baykal'ın seçim kampanyasına katılmak istediği ifade edildi. Baykal kızıyla düşman mı oldu? İşin aslı ne? Bu konuyu araştırdım. Baykal'ın yakın çevresiyle konuştum. Gerçek pek yansıtıldığı gibi değil. Kemal Bey sıkışmış. Görüşmeyle ilgili değerlendirme özetle şöyle. Deniz Bey Kılıçdaroğlu'nu aradı. Kardeşi için başsağlığı diledi. Kılıçdaroğlu kendisiyle yüz yüze görüşmek istedi. Biraz emrivaki oldu. Görüşme gerçekleşti ama Baykal'a atfedilen sözler tamamen nezaket çevresinde düşünülmeli. Çıkan hava. Görüşmeden çıkan hava, Kılıçdaroğlu altılı masadan umudu kesmiş gibi. Şimdi içeriği toparlama çabasında. Malum ulusalcıları attı. Baykal'a yakın olanları tasfiye etti. Hatalarını düzeltme arayışı. Ama artık çok geç. Verilen zararın telafisi yok. Fotoğraf. Servis edilen fotoğraf. Deniz Bey çok üzüntülü. Tanıyanlar iyi bilir. Kamuoyuna böyle bir fotoğraf vermez. O fotoğraftaki görüntüsü önemli. Partinin içine düşürüldüğü duruma itirazı. P K K'dan talimat. P K K'lı Duran Kalkan son açıklamaları. Açıklamadan çok H D P'ye talimat. Küçük küçük meseleleri sorun etmeyin. Ayrılıklar, parçalılıklar önlenmeli. Daha fazla ittifak, ilişki, birlik. Erdoğan gönderilmeli. Bunun için ne gerekiyorsa yapılmalı, diyor. Altılı masaya adres gösteriyor. Kılıçdaroğlu'nun yeni danışmanı. Kılıçdaroğlu'nun yeni danışmanı Nuşirevan Elçi. Barzani'nin kanalı Rudaw'a konuşmuş. Söyledikleri yenilir yutulur değil. İşte kısa bir özeti. C H P'nin Kürt hakları konusunda çeşitli projeleri var. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi diyoruz. Adı özerklik veya başka türlü de konulabilir. C H P eski C H P değil. Öyle olsaydı katılmazdım. Bundan yirmi yıl önceki C H P'ye de girmezdim. Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarının zihniyetleri farklı. Bir yıldan fazladır öz eleştiri de yapıyorlar.
C H P'liler ne diyor? Duran Kalkan'ın ittifak çağrısı, Nuşirevan Elçi'nin açıklamaları, C H P'lilere ne düşündüklerini sordum. Altı oku savunanlar tepkili, parti meclisi üyeleri genelde sessiz. Bazı C H P'lilerse olayı küçümsüyorlar. Seçim öncesi yeni bir kriz çıksın istemiyorlar ama çok tedirginler. Bu iş ne zaman kırılacak havasındalar. Danışman krizi her an patlayabilir. Şu andaki suskunluk çıkar suskunluğu. Mevcut milletvekilleri beklentide ama yüzde ellisi değişecek deniyor. Milletvekili aday listeleri netleşince kıyamet asıl o zaman kopacak. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar benim fikirlerim değil. Saçlarını C H P'de ağartmışların değerlendirmeleri. İsmet Özçelik, Aydınlık.